Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese merhabalar diyerek başlamak istiyorum sevgili kıymetli danışanlarım. Tekrardan hoş geldiniz kanalımıza, videomuza diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili Oğlak Burcu, Oğlak etkili arkadaşlar için detaylı kapsamlı bir şekilde 15 gün içerisinde neler yaşanacak, 15 günlük süreç sevgili Oğlaklara neler getirecek buna bakmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız sürece en doğru etkileri inşallah sevgili Oğlak etkili arkadaşlarla okuyacağız, yakalayacağız diyelim. Bakalım en güzel enerjilerle yükselen Oğlak, kendi burcu Oğlak ya da belki ay burcu birine niyet ediyordur, onun burcu Oğlak olan arkadaşlar için nasıl bir 15 gün sizler adına kapıyı çalacak birlikte görelim. İlk olarak burada değnek şövalyesi kartı, yıldız kartı, değnek dörtlüsü kartı ve değnek kralı kartı. Şimdi sevgili oğlaklar, tabii ki burada şunu da belirtelim. Yorum yapan, videoya beğeni atan ve kanala abone olan kişilere yalnızca niyet ediyorum ama pek çok oğlağın kader kapısı, kısmet kapısı sanki bu 15 günlük süreçte çok çok açılacak. Özellikle burada baktığım zaman aslında bence kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Çok uzun zamandır hayalini kurduğumuz, gönlünüzden geçen bir dilek var. Bu dilek kimileri için hani bir insanı istiyordur, onun hakkındadır. Kimileri için ya ben artık düzenli bir işe girmek istiyorum, onun hakkındadır. Ya da artık hani ben hayatımı şu yönde yola sokmak istiyorum, şu yönde ilerletmek istiyorum diyebilir. Fakat burada baktığımda sanki bir süredir bu kadar iyi dileklerle, iyi niyetlerle, belki ekstra çaba göstererek istediğiniz bu şey aslında ne olursa olsun baktığım zaman Değnek Kralı kartıyla çok da karşılığını alamamışsınız. Şimdi burada benim aktarmak istediğim en önemli şey nedir diye soracak olursanız, sanki bu 15 günlük süreç içerisinde bir yere davet edilebilirsiniz. Ya da hani bir yerde bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla, ailenizle bir buluşma, bir görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Yıldız kartı ve Değnek Şövalyesi kartı bu 15 günlük süreç içerisinde hani bu gideceğiniz yere gitmeyi istemeyeceksiniz. Yani ya yorgunum diyebilirsiniz. Kimileri der ki hani tabii ki bu bir kolektif açılım. Net tarihli, daha detaylı bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama kimileriniz şunu diyecek. Ya ben gitmek istemiyorum. Ya da işte benim canım hiçbir şekilde hani orada olmak istemiyor. Yorgunum, işte sevmediğim belki şu insan var. Yani türlü bahaneler. Herkesin bahaneleri olabilir. Ancak burada aslında oraya giderseniz şunu çok net bir şekilde göreceksiniz. Sanki orada uzun süredir istediğiniz, uzun süredir beklediğiniz bu kısmet dönüm noktası, kısmetin ayağınıza gelmesi.
durumu sizler için söz konusu olabilir. O yüzden burada aslında tanıyacak olduğunuz belki yeni bir insan ya da çoktan tanıyor olduğunuz bu kişiyle sanki orada gerçekleştirecek olduğunuz tesadüfi sohbet, ulaşmak istediğiniz durum, konum, insan, enerji alanı her neyse onunla ilgili sanki sizlere sevgili oğlak etkili arkadaşlar çok fazla destekleyici, çok fazla yardımcı olacak diyebilirim. Özellikle burada baktığım zaman yıldız kartı ve değnek dörtlüsü kartının aslında vermiş olduğu enerji çok önemli. Çünkü burada baktığımda sanki gideceğiniz o yerde o tesadüfi bir sohbet olabilir ya da herhangi bir şekilde hani direkt olarak muhabbeti geçebilir. Sanki istediğiniz alanla ilgili bir kişi size çok yardımcı olacak. Şimdi bu kişiyle alakalı baktığım zaman Değnek Kralı kartıyla ilk belirtmek istediğim özellik burada size destek olabilecek ya da belki bir desteğe vesile olabilecek, dolaylı doğrudan bir şekilde hiç fark etmez sizin ilerlemek istediğiniz alan, kişi, durumla ilgili sizin yolunuzu açacak kişi ilk olarak Koç Aslan Yay ya da yükselen Ay burcu Koç Aslan Yay etkisinde olan bir erkek ya da kadın olabilir. Özellikle burada baktığım zaman aslında kartlar şunu gösteriyor. Bir erkek olma ihtimali yüksek ya da otoriter, dominant, sert duruşlu bir kadın olabilir. Yani her iki ihtimal de var. Özellikle saçları dikkat çeken, saçlarına önem veren bir insan olduğunu düşünüyorum. Çok kilolu da değil, çok zayıf da değil. Bu tarz bir kişi olacağını düşünüyorum. Ve aslında istediğiniz, hani örneğin atıyorum aklınızda bir insan vardır. Onun bir tanıdığı olabilir ya da bu konuşacağınız kişiyle onun ortak tanıdıkları olabilir. Ya da bir işe girmek istiyorsunuzdur. Ya bizim şöyle bir durumumuz var, seni istersen orayla bir görüştüreyim der. Ya da hukuki bir süreciniz vardır. Bizzat bu kişi avukattır ya da çok iyi bir avukat tanıyordur. Örneğin hani bir sağlık sıkıntınız vardır. Kendisi doktor olabilir, doktor tanıdığı olabilir. Bu tarz özelliklere sahip bir kişinin kesinlikle ama kesinlikle sizin istediğiniz, beklediğiniz o fırsatı sizlerin ayağına getirecek olduğunu düşünüyorum sevgili Oğlak etkili arkadaşlar. O yüzden lütfen gitmek istemediğiniz bu yere gidin. Aslında bu aralar sizler için şunu söyleyeyim. Bu 15 gün özelinde ve genel anlamda Nisan ayıdır, Mayıs ayıdır. Tabii ki hangi ayı dinliyorsanız o ayın içerisinde bulunduğunuz günler ve önünüzde olan ay açısından, çünkü zamansız zamana niyet ediyoruz. Sizlere şunu getirecek. Bol bol insan tanıyın. İnsan tanımak faydalı olacak. Bol bol kişilerle bir araya gelin, diyaloglar kurun, aktif iletişimler içerisinde olun. Bunların faydasını çok açık ve net bir şekilde göreceğiniz bir dönem ve döngü kapıyı çalmak üzere. Ve zaten yıldız kartı ya da işte burada karşımıza çıkan değnek kralı kartı ne kadar aslında önemli etkiler ya da değnek dörtlüsüyle ne kadar buluşmalarda, görüşmelerde yeni insanlar tanıdıkça keyif alacağınızı, keyifli vakitler geçireceğinizi, hayatınıza yön verme şansına sahip olacağınızı gösteriyor. O yüzden aslında bu aralar Dediğim gibi modunuz düşük olmasın, kendinizi yorgun bile hissederken kimileri tek başına bile çıksın, sosyalleşsin. Yani bir AVM'ye gitsin, şuraya gitsin, buraya gitsin. Tabii ki hani kimileri ister istemez çok böyle canım istemiyor ya da şöyle bir imkansızlık var, şöyle bir durum var diyebilir. Ama fırsat artık kesinlikle ayağınıza geliyor. O yüzden buraya, bu çağrıldığınız yer ya da bu bulunmanız gereken lokasyon, enerji alanı içerisine hızlı bir şekilde gidin. Buraya kesinlikle ama kesinlikle sevgili oğlak etkili arkadaşlar dahil olun demek istiyorum. Hatta şöyle bir imkanınız olursa bence gideceğiniz yerlere birileriyle gitmek, özellikle sevdiğiniz insanlarla gitmek bu 15 gün içerisinde çok çok önemli. Bunu da belirtmek istiyorum. Kılıç üçlüsü kartı önemli bir kart aslında. Kılıç dokuzlusu kartı, büyücü kartı ve araba kartı. Şimdi uzun süredir diyorum ya, dua ettiğiniz, istediğiniz, beklediğiniz bir şey var ama birileriyle gidin deme sebebim hem orada aslında sıkılmamış olacaksınız ve arkanızda belki bir sevdiğiniz insanın desteği olacak. Hem de bir arkadaştır, aileden bir insandır. Belki o da uzun zamandır kısmetini arıyordur. O da bu kısmetli enerjiden yararlansın diye. Yani iyi niyetli düşünüp aslında hem kendi kalp kırıklıklarınızı hem de sevdiğiniz aileden bir insandır, eşiniz, dostunuzdur. Bu tarz bir insanı böyle ortamlara götürmek vesile olur. Örneğin uzun zamandır arkadaşınızın, ailenizden bir insanın kalbi boştur. Onu götürürsünüz. Kalbine, gönlüne göre birini bulur ya da onun kariyerine, hayatına destek sunacak biriyle tanışır. Size paralel. Şimdi büyücü kartı şunu gösteriyor. Artık kılıç dokuzlusuyla birlikte sizin bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Pişmanlıklarınız var, kalp kırıklıklarınız, kafa karışıklıklarınız, kimilerinizin rüyalarına, kabuslarına giren, geceler boyu düşündüğü bir takım durumlar bile mevcut. Sevgili oğlak etkili arkadaşlarım. Lakin burada hani şunun farkında olursanız size gerçekten çok büyük bir katkısı, artısı olacak diye düşünüyorum. Artık ilahi güç sizin yanınızda. Yani bu zamana kadar geçen süreç sizin için de bir karşı taraf varsa onlar için de hazırlık süreci olmuş. Ama hani hayatınıza gördüğünüz gibi girecek insanlar, hayat çerçevenize dahil olacak kişiler, durumlar, hani bunları bile hesaba katarsanız aslında ne kadar ferahladığınızı, ne kadar rahatlayacağınızı az çok hesap edebilirsiniz. O yüzden kılıç üçlüsüyle biraz daha gözyaşları bitiyor. Biraz daha kurtulmanız gereken o döngülerden kurtulup artık faydalı enerjiler alacaksınız diyebilirim. Değnek Prensi kartı, Değnek Beşlisi, Para beşlisi. Yani gerçekten mücadelenizi vermişsiniz ya da aslında bir şeyler yapmışsınız ama süreç adına baktığımda kurban olmuşsunuz. Kurban pozisyonuna düşmüşsünüz veya kendinizi böyle hissetmekte olabilirsiniz. Yani yaptım ettim, olmadı. Ama işte burada bir olmama ya da bir bitiş söz konusu değil. Çünkü şu kart, değnek beşlisi kartı çok çok önemli. Mücadeleyi bırakmayın. Moralinizi, motivasyonunuzu düşürmeyin. Ve özellikle burada dediğim gibi aslında bu aralar enerji düşüklüğünüz şöyle. Kadersel dönemler zor başlar ama sonsuza kadar sürer. İlişkiler de öyledir, işler de öyledir, maddi manevi tüm konular. O yüzden sizlere naçizane tavsiyem istemediğiniz yerlere bile gidin, bulunun, oraları görün, tadın, tanıyın. Bunun dönüşlerini, bunun yansımalarını çok net bir şekilde kendi hayatınız çerçevesinde yavaş yavaş, aşama aşama ve parça parça görme şansıyla da karşı karşıya kalacaksınız. O yüzden hani bu anlamda da güzel gönlünüz, güzel kalbiniz kesinlikle ferah olsun. Daha ziyade dediğim gibi artık çark sizden yana dönüyor. Şimdi bu 15 gün içinde biraz daha dolaylı adımlar atacaksınız ama hani kesin dönüşler ne zaman olacak? Örneğin bu aracı kişi atıyorum sizi bir yere yönlendirir. Biriyle ilgili hani size konuşma yapar, sizinle ilgili birine konuşma yapar ama bu döngü ne zaman neticelenecek derseniz bilenler bilir. Ben her zaman net tarih vermekteyim. Hem burada hem özel açılımlarda. Tabii ki özel açılımlar daha net tarihler veriyor. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama sizler için aslında burada birçok oğlak etkili arkadaş için en geç bence 19 Mayıs tarihine kadar bu süreç tamamlanacak ve artık sizler hani biraz daha rahat nefes alacaksınız veya artık şöyle bir oh çekeceksiniz diyebilirim. O yüzden 1-1,5 aylık bir süreç içerisinde de hani tam bir rahatlamanız, tam bir kendinize hani artık mutluluğa erişmiş, artık ister istemez hani tam olmuş, tam böyle hani her şeyi hazıra getirmiş bir seviyede hissetmeniz gibi bir durum sizler için söz konusu hale gelebilir diye düşünüyorum. Çok kıymetli, çok değerli oğlak etkili arkadaşlar. Hemen şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Özel açımlarda yaptığımız gibi. Bakalım kısmet size gelirken başka neler bilmelisiniz? Şöyle bir kartımız attı. Tasa. Şimdi kaygılanma, kaygılarınız var, korkularınız var. Kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Yani diyorum ya, tasanız, kaygınız, korkunuz, endişeleriniz, kendi içinizde belki cevap bulamadığınız sorularınız var. Ama bence bu dönem biraz daha sizlerin kendisiyle yüzleşmesi, artık hani son bir gayret, son bir çaba göstermeniz gereken ve belki de yıldız kartı çok önemlidir. Ya da kılıç dokuzlusu, geçmişi düşünmek yerine geleceğe odaklanmak, bu tarz etkilere yön vermeniz gereken bir döngüyü başlatacak diyebilirim. O yüzden yüzleşmelere, karşılaşmalara, karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşenin sürecini sorgulamalara kesinlikle hazır olmalısınız.
Şimdi kontrol kartı, evet, yani kendi kontrolünüzü alın. Duygularınıza teslim olmayın. Çok fazla ne mantık ne duygu düşüncesi içinde kalmayın diyen bir kart. Ve burada düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında tutulması şeklinde bir mesaj alıyoruz. Çok kilit, çok önemlidir. Hemen bir de sevgili oğlak etkili arkadaşlar için iki tane konuşma kartı alacağım. Şöyle her ikisine de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz ama yorumlarda niyetlerimizi alalım. En çok enerjiyi destekleyen ya da en çok güçlendiren, en çok artıran şey budur. O yüzden ricam sizlerden bu, benim de totemlemem adına. Şimdi bu kartlar, birinci kartımızı seçelim, ikinci kartımızı seçelim. Evrenden size, aklınızda bir insan varsa ondan size, sizden evrene çeşitli mesajlar taşıyabilir. Şöyle bir odaklanalım. Yorumlarda niyetlerimizi, isteklerimizi alalım. Bakalım bu kartların mesajı neler olacak? Birlikte inceleriz birazdan. Evet, odaklandıysak şöyle bir açalım. Bakalım oğlaklar ne göreceğiz? Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Sizden de olabilir, karşı taraflardan, evrenden aslında iyiliğiniz için olduğunu gösteren mesajlar. İkinci kartı seçen ya da her ikisini seçen sevgili oğlak etkili arkadaşlar. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Yine çok anlamlı, çok aslında derin, üzerine saatlerce konuşulacak bir kart seçmiş bulunuyoruz. İnşallah yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarihler, daha detaylı yorumlar ve bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik sizleri çok çok öpüyorum. İnşallah en güzel enerjilerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.